Değerli dostlar, şimdi sizlerle beraber bir örnek soru inceleyeceğiz. Sorumuzu okuyalım. Ahmet ile nişanlısı düğün organizasyon şirketi kurmuştur. Bunun için düğünleri ya klasik müzik eşliğinde yapacaklar ya da D J çağıracaklardır. Bu durum orta yaş altı ve üstünün gelmesini etkilemektedir. Ahmet ile nişanlısı en az altmış kişinin orta yaş altı gelmesini ve aynı zamanda kırk sekiz kişinin de orta yaş üstü gelmesini istemektedir. Aşağıdaki tabloda durum gösterilmiştir. Yani biz de burada soruda ne diyor arkadaşlar? Hemen önemli kısımları çizelim. En az. Bu en azlara dikkat edeceğiz. En az altmış kişinin orta yaş altı gelmesini istiyoruz. Ve de aynı zamanda kırk sekiz kişinin de orta yaş üstü gelmesini istiyoruz. Bunu bir çizelim. Şimdi aşağı tabloya bir bakalım. Diyor ki klasik müzik. Klasik müzikte ne yapıyor? Klasik müzikte düzenlediği zaman Ah-, Ahmet ve nişanlısı altı tane orta yaş altı geliyor. sekiz tane orta yaş üstü geliyor. Ve bunun bize maliyeti de iki bin liraymış. Şimdi D J çağırdığı zaman ne oluyor? Orta yaş altı on kişi geliyor. Orta yaş üstü altı kişi geliyor ve bunun da maliyeti dört bin lira oluyormuş. Sorumuzun devamına bakalım. Ahmet ile nişanlısı için maliyeti minimum hale getirecek bir matematiksel modelleme yapınız ve çözünüz. Arkadaşlar vizelerde matematiksel modelleme yapınız dediği zaman, e, burada modeli kuracaksınız. Çözünüz dediği zaman objective function yani amaç fonksiyonundan çıkacak olan değeri bulacaksınız. Buna dikkat edin. Şimdi karar değişkenlerini bulalım. Karar değişkenleri sizce neler olabilir? Karar değişkenleri sizce neler olabilir? Şimdi burada klasik müzik ve D J olacak. Hani nasıl olacak onu diyelim. Bunda ne kadar çok klasik müzik değer, e, çağırırsa bu sefer maliyet de ona göre artacak. Ya da D J çağırdığı zaman maliyet de gene ona göre artacak. Yani bizim burada, e, decision variable'ımız, karar değişkenlerimiz, şöyle hemen yazalım. Birine x bir diyelim. Bu adet sayı, the number of ya da şöyle diyebiliriz. The number of ya da Türkçe diyelim tabii. Arada İngilizceye kafamız kayıyor. Klasik müzik sayısı. Klasik müzik sayısı. Yani klasik müzikten ne kadar klasik müzik düzen-, düzenlerlerse ona göre de orta yaş altı altı kişi geliyormuş mesela. Orta yaş üstü sekiz kişi geliyormuş. Ona göre de o sayı artacak. Ve ikinci değişkenimiz de ne olacak sizce? Hemen bakalım. D J sayısı.
Şimdi de gelelim amaç fonksiyonumuzun ne olduğuna. Amaç fonksiyonumuz maliyetimizi şöyle hemen gösterelim. Maliyetimizi minimum hale getirmek üzerine kurulu. Yani biz burada maliyetimizi minimum hale getirecek. Maliyetimiz klasik müzikten ne kadar yapıyorsak iki bin lira harcıyormuşuz. D J'den ne kadar yapıyorsak dört bin lira harcıyormuşuz. Yani ne olacak sizce? Şuraya hemen yazalım. Minimum Z eşittir. Karar değişkenimiz bir. X birimiz ne? Ne kadar klasik müzik çağırıyorsak onun, onun önündeki parametre ne? Bu. Yani düzenlediğimiz klasik müzik event sayısı çarpı iki bin artı düzenlediğimiz D J event sayısı çarpı dört bin. Bizim arkadaşlar amaç fonksiyonumuz bu. Arkadaşlar ilk ne yaptık? Karar değişkenlerini bulduk. İkinci olarak ne yaptık? Amaç fonksiyonunu bulduk. Karar değişkenlerini bulurken aslında amaç fonksiyonundan da çıkarımlar yapabiliriz. Soru bizden ne istiyor? Buna göre bakıp karar değişkenlerimizin ne olduğunu bulabiliriz. Şimdi karar değişkenimizi bulduktan sonra ne yapacağız? Kısıtlarımıza bakacağız. Yani kısıtlarımızı bulmaya çalışacağız. Şimdi buraya tekrardan yazalım. Minimum Z eşittir iki bin x bir artı dört bin x iki. Kısıtlarımız bize ne demişti? Sorunun başında altını çizdiğimiz yerde Ahmet ile nişanlısı en az altmış kişinin orta yaş altı gelmesini istiyor demişti. Bizim orta yaş kısmımız nerede? Orta yaş altı kısmımız burada. Yani biz burada ne diyeceğiz? altı x bir artı sekiz x iki büyük ve eşittir altmış olacak. Neden? En az altmış kişinin orta yaş altı gelmesini istediği için. Ve diyor ki sorunun diğer kısmında aynı zamanda diyor, aynı zamanda diyor kırk sekiz kişinin de orta yaş üstü gelmesini istiyor. Tamam. Bunu da geldik. Ne diyeceğiz o zaman? sekiz x bir artı altı x iki kırk sekizden büyük olacak diyeceğiz. Tamam. Bunu da yazdık. Bitti mi arkadaşlar? Hayır, bitmedi. Neyimiz kaldı? Sign restriction, yani işaret kısıtımız kaldı. İşaret kısıtlarımız ne olacak? İşaret kısıtlarımız event'i hiç düzenlememiş olabiliriz ya da event düzenlemiş olabiliriz. Ama event'i negatif olarak düzenleyemezsin. Yani ne olmuş olacak? Bu eventlerimiz Büyük ve eşittir sıfır olacak. Ya vardır ya yoktur ama negatif olamaz. İngilizce'de buna non-negatif derler. Şimdi gelelim. Bunu kurduktan sonra çözümümüzü yapmaya. Yani ne çözümü? Grafiksel modelleme çözümü yapacağız. Size dediğim gibi iki, iki tane karar değişkenli olan soruda grafik çözüm isteyebilir. Bunu bekleyin. Büyük ihtimal bu tarzda bir soru sizin vizenizde karşınıza çıkacaktır. Şimdi grafiksel çözümün adımlarını tekrardan hatırlayalım. Grafiksel çözümlerde ilk olarak adım birimiz ne? İşaret kısıtlarına bak. Şöyle hemen alalım. İşaret kısıtlarına bak. Tamam, işaret kısıtlarımız ne demişti? x bir ve x ikimiz büyük eşittir sıfır demişti. Adım ikiye bakalım. Adım ikide kısıtlara bak, eşitlik olarak düşün, yönlere bak demiş. Şimdi aşağıda şöyle belirleyelim. altı x bir artı on x iki, bunu ne yapacakmışız arkadaşım? on x iki eşit gibi düşüneceğiz. Tamam, altmış. x bire x bire on verirsen, x ikiye sıfır verirsen ne olur? altı kere on altmış. x ikinin sıfır sağlamış oldu. x birine sıfır verdin, x ikine altı verirsen ne olur? Sağlamış olur. Yani senin burada şu noktaları çizmen gerekecek. Tamam mı arkadaşım? Şimdi geri geldik. İkinci kısıtımıza bakalım. İkinci kısıtımız ne diyor? sekiz x bir, yazımın çirkinliği için kusura bakmayın. altı x iki eşittir kırk sekiz diyor. Şimdi bu kırk sekizi nasıl elde edebiliriz? x bire altı dersin, x ikiye sıfır dersin, x ikiye sekiz dersin, buna da sıfır dersin. Bunları otomatik olarak artık beyinden yapmanız gerekiyor zaten. Buraya kadar geldiğinize göre bunlar hallolur. Şimdi gelelim grafiksel çizimini. Gerçi iki maddemizi okumadık. Tekrardan onları okuyalım. Olurlu bölgeyi belirle. Tamam, olurlu bölgeyi az sonra belirleyeceğiz. C'yi bul. Tamam, C'yi bulacağız. Ve C'nin normaliyle yaklaş. C'nin normaliyle yaklaşacağız. En son değdiği nokta bizim en iyi çözümümüz demiş. Şimdi gelelim buraya. Çizimi ben zaman kaybetmemek adına daha önceden yaptım. Yönleri de belirlemişiz. Yönleri nasıl belirledik peki? Bu mesela bu şu yönü biz nasıl belirledik? Arkadaşım bu değerlerde sıfıra sıfır noktasını koyacaksın. Tamam mı? Bunda mesela sıfıra sıfır noktasını koydun.
altı kere sıfır sıfır. on kere sıfır sıfır. sıfır büyük eşittir altmış mı? Değil. O zaman sıfıra sıfır olan şu bölge bunun içinde olmayacak. Diğer tarafa bakacak. Anladın mı? Diğer kısıt için de aynısını yapacaksın. sıfıra sıfıra koydun. sıfır kere sekiz sıfır. altı kere sıfır sıfır. sıfır büyük eşittir kırk sekiz mi? Değil. O zaman o şu noktadan, orijin noktasından o yöne doğru bakmayacak. Onu kapsamayacak anlamına denk geliyor. Yönlerimizi böyle belirliyoruz. Şimdi olurlu bölgemizi çizelim. Tabii ki ilk şartımız neydi? İlk şartımızı unutmayacağız. x bir ve x ikimiz de büyük eşittir sıfırdı. Şimdi bizim olurlu bölgemiz değerli dostum. Hop. Şöyle. Şöyle bizim bölgemiz. Şimdi sence dostum, sence dostum geriye ne kaldı? C değerini belirlemek kaldı. C değerini biz nasıl belirliyoruz? C değerimiz bizim amaç fonksiyonumuz neydi? Minimum z eşittir iki bin x bir artı dört bin x iki idi. Bizim o zaman C'miz iki bine dört bin. Şimdi iki bine dört bin olduğunu tamam biliyoruz. Ama bu soru ne sorusu? Bu soru minimum sorusu. Bizim bu bulduğumuz İngilizcesi iso profit line. Biz iso cost line'ı bulacağız. Yani eksi C'yi bulacağız. Eksi C, eksi C'miz ne olacak? Eksi iki bine eksi dört bin. Şimdi bu bir vektör. O zaman biz bunların şöyle üçünü hop bay bay hop bay bay diyebiliriz. Eksi iki eksi dört. Eksi iki eksi dört eksi bir eksi iki. Bu burada. Eksi dört eksi bir eksi iki eksi üç eksi dört. Bizim fizik bir bilgimizden bu line'ımız var. Şimdi biz buna dik olacak ne yapacağız? Normaller çizeceğiz. Bunun normaline dik olan normal böyle olacak. Şimdi biz buna böyle böyle yaklaşırken, yani mesela böyle yaklaşırken aşağı doğru geldiğimizde bizim en son değeceğimiz nokta arkadaşım şu an gözde Baktığın zaman neresi olarak gelecek? Sanki ilk başta bura gibi gözükse de bu nokta olacak. Şimdi diyeceksin ki hocam ben gözümle burayı gördüm. Arkadaşım o zaman ne yapacaksın? O noktayı da Z değerinde deneyeceksin. Z değerinde denediğinde sonuç ne çıkıyorsa en düşüğü hangisi ise sonucun odur. Yani sen aslında en önemli şeylerden biri de şurada güzel bir renk seçelim. Bu renk güzel bir renge benziyor. Köşe noktaların senin kritik noktalarındır. Bu köşe noktaları çok kritik. Bu nokta, bu nokta ve bu nokta. Bu noktalar neden önemli? Bunlar köşe noktaları. Sonuç aslında bunlardan biri. E ne yap? Hocam ben çizgiyi çektim. Emin olamadım. Yerine koy dene. Bu minimizasyon sorusu olduğu için en düşük değer hangisi ise o minimum, yani senin sonucun olacak. Şimdi ben buradan görebiliyorum. Bu değer olduğunu biliyorum. Şimdi bu nokta ne noktası? ona sıfır noktası. Sonucumuz o zaman ne? ona sıfır koymak. Şimdi bizim minimum z'miz neydi? iki bin x bire dört bin x iki idi. Şimdi onu buraya koydum. sıfırı da buraya koydum. O zaman sonucumuz ne oldu? Z'miz bizim ne oldu? iki bin bir daha sıfır koydun. Bizim sonucumuz bu oldu. Bizim optimal çözümümüz buymuş. Bu soruyu tekrardan tekrarlayın. Bu soru örnek bir vize sorusu gibi düşünün. Ve ona göre tekrardan çözün. Çünkü büyük ihtimal vize sınavınızda bu çıkacak. Buna bu böyle bir soru karşınıza çıkmasına bekleyin. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar.